Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere beş bin T L civarında bir hazır sistem tavsiyesi ve bu hazır sisteme uygun olacak bir de yüz kırk dört hertz monitör tavsiyesi vereceğim. Hazır sistemi ve monitörü Teknobiyotik'ten buldum arkadaşlar. İkisini de Teknobiyotik'ten alacaksınız. Montajla birlikte toplamda beş bin T L civarına denk gelen bir kasanız olacak. Bir de bin üç yüz yirmi T L civarında bir tane yüz kırk dört hertz monitör alacaksınız. Bu videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Birçok yorumda arkadaşlar söylüyor bana hiç gülmüyorsun diye. Ben bu videoda biraz güleyim dedim ama çok fazla ilerisinde gülemeyeceğim yine. Şöyle bir <laughs> gülmeye çalışayım dedim sizler için. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir tane daha notum olacak. Buradan Osman Kaya'ya, Ali Arı'ya ve Emre Subaşı'na selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Hep bize selam yolla diyenler oluyor. Selamlarımı da yollamış olayım. Hayırlı bayramlar diyorum şimdiden. Bayramda görüşme ihtimalimiz olmayabilir. Belki görüşemeyiz diye. Şimdiden onu da söylemiş olayım. Şimdi bilgisayarın detaylarına geçelim arkadaşlar. Bilgisayarın detaylarına bakalım. Burada karşımızda Teknobiyotik E üç adlı bir sistem var. Bu sistemin zaten videosu da yapılmış Teknobiyotik tarafından. Gerçekten güçlü bir sistem arkadaşlar. Yani oyunlarda yüksek F P S değerlerine, yüz kırk dört hertz monitörle yüz kırk dört F P S değerlerine çok rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir bilgisayar. Özellikle e-spor oyunlarında kesinlikle yüz kırk dört F P S'yi sabitleyeceğinize ben adım gibi eminim. Çünkü bileşenleri gayet güçlü. Şimdi ilk olarak işlemcimize bakalım. İşlemci tarafında arkadaşlar piyasaya yeni çıkmış olan bir Ryzen üç işlemci var. Ryzen üç üç bin yüz var. üç nokta altı gigahertz standart saat hızında çalışıyor. üç nokta dokuz gigahertz'e kadar da kendisini overclock edebiliyor. Yani turbo modda daha yüksek hızla çalışabiliyor. on altı megabayt tampon belleğe sahip bir A M dört soketli işlemci. Bu işlemci gerçekten güzel bir işlemci arkadaşlar. Eğer bunu istemezseniz, yani ben Ryzen üç kullanmak istemiyorum, yeni nesilde olsa Ryzen beş istiyorum derseniz doksan sekiz T L farklı özelleştirme seçeneklerinden Ryzen beş iki bin altı yüzü seçebiliyorsunuz. Ya da isterseniz eksi altmış beş T L farklı, yani üstüne altmış beş T L para alarak Ryzen beş bin altı yüz A F'yi seçebiliyorsunuz. Buradaki fark ne olacak? Tek çekirdek performansında bu işlemci gerçekten çok yüksek performanslı. dört çekirdek ve sekiz izleğe sahip bir işlemci var karşımızda. Yani Ryzen üç üç bin yüz gerçekten oyunlarda yüksek F P S değerlerine ulaşabilecek bir işlemci. Hatta iki bin altı yüzün bazı testlerde biraz daha önüne geçiyor. Ama ben render yapacağım, video render yapacağım, fotoğraf render yapacağım, işte ne bileyim video kurgu işleriyle uğraşacağım diyorsanız belki altı çekirdek ve on iki izlekli Ryzen beş bin altı yüz A F ve iki bin altı yüz modelleri sizin için daha iyi olabilir. Onları da özelleştirme seçeneklerinden isterseniz seçersiniz. Ben burada Ryzen üç üç bin yüzü gayet yeterli bir işlemci olarak görüyorum. Bence bu işlemci bu sistemde iş görecektir diye düşünüyorum oyuncular açısından. Şimdi diğer parçalara geçmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Burada işlemci haricindeki bütün parçaları topladığımız zaman ben piyasada biliyorsunuz P C toplama tavsiyeleri de veriyorum. Piyasayı da yakından takip ediyorum. Şu anda bu parçaları en ucuz fiyatlardan, en ucuz markalardan bulsanız bile dört bin dört yüz yetmiş beş T L civarına gelen benim hesabıma göre bir parça topluluğu var burada. Yani anakart, RAM, S S D, kasa, güç kaynağı vesaire bu parçaları, ekran kartı bu parçaları topladığımız zaman normalde dört bin beş yüz T L civarında bir fiyata geliyor. Yani bu bilgisayarın işlemcisi mantıken dört yüz elli ya da beş yüz T L civarına geliyor. Ryzen beş iki bin altı yüz olarak alırsanız da altı yüz T L civarına getirmiş oluyorsunuz işlemciyi. Yani benim yaptığım tespit doğrultusunda bu sistemin en azından üç yüz ila dört yüz T L arasında indirim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu sistemi şu anda ayrı ayrı parça alarak toplamak hazır sistem olarak almaktan daha zararlı bir durumda. O da aklınızda bulunsun. Bence hazır sistem olarak almanız çok daha iyi olacaktır bu noktada. Anakart tarafında Gigabyte B dört yüz elli M S iki H anakartımız var. Hem M iki yuvası var hem işte yüksek RAM hızlarını destekliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bugün de yarın da gayet iyi idare edecek bir anakart var karşımızda. RAM olarak iki çarpı sekiz gigabayt Gale Evo Forza RAM'ler var. üç bin megahertz hızında çalışan gayet güzel RAM'ler. Şekilleri de güzel, sarı tasarımla geliyor. Ben açıkçası soğutucu tasarımını da beğendim. Genel olarak bu sistem için fazlasıyla yeterli olacaktır. Ekran kartı tarafında ise Galax markasının geforce G T X bin altı yüz altmış Super modeli var. altı gigabayt V RAM'e ve yüz doksan iki bit bellek arayüzüne sahip gayet güzel bir ekran kartı var karşımızda. Şu an hem piyasadaki oyunları bin seksen p'de high ve ultra ayarlarda oynamak açısından hem de video kurgu ya da yayıncılık yapmak açısından yeterli bir ekran kartı olacaktır kesinlikle. S S D tarafında da yine sevindiren bir S S D var arkadaşlar. dört yüz seksen gigabaytlık adata su altı yüz otuz var karşımızda. Yani bu tarz sistemlerde genellikle iki yüz kırk gigabayt S S D görüyoruz. Burada dört yüz seksen gigabayt S S D kullanılmış olması bence güzel bir detay olmuş. Gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kasa tarafında Aerocool firmasının Menace Saturn adlı bir kasası var. Bu kasanın önde bir tane on iki santim Rainbow L E D'li bir fanı var. Arkada da bir tane egzoz fanı var. Yine on iki santimetre boyutunda. Bu bilgisayarı soğutmaya bu kasa yeter arkadaşlar. Önemli olan önden havanın girip arkadan çıkması ve bunun için yeterli donanımı var. Güç kaynağı tarafında da Aerocool markasının yine beş yüz watt seksen plus'lık güç kaynağı var. Kesinlikle yeter arkadaşlar. Hiç kafanızı bozmayın. altı yüz elli yedi yüz watt güç kaynaklarına gerçekten gerek yok. Bu sistem beş yüz watt seksen plus aktif P F C güç kaynağıyla hiçbir şekilde hiçbir sorun olmadan sizi yıllarca götürür. Yani bu güç kaynağı yanmaz. İsteseniz de yakamazsınız zaten. Çünkü bu ekran kartının T D P değerleri de düşük. İşlemcinin de T D P değerleri düşük. Güç kaynağının yarısından fazlası zaten boşta kalacak. O açıdan içiniz rahat olsun. Şimdi özelleştirme seçeneklerinden biraz bahsedelim. Bu bilgisayarı toplu halde almak istiyorsanız, yani kurulu şekilde gelsin istiyorsanız montaj hizmetini seçeceksiniz. kırk sekiz lira gibi bir ücreti var. Montajı buraya dahil edeceksiniz arkadaşlar. Bir de yüz kırk dört hertz monitör istiyorsanız burada Acer'ın bir tane yüz kırk dört hertz monitörü var. bin üç yüz on iki T L fiyatla satılıyor. T N panel olması benim açımdan çok çekici değil ama yüz kırk dört hertz bir M S olması gerçekten çok çekici. Yani bu monitör bu sisteme yakışır bir monitör olacaktır arkadaşlar. Çok rahatlıkla da yüksek F P S değerlerinde görüntü yırtılmaları minimum seviyede olarak oyun oynayabileceksiniz. Bu monitörü de Teknobiyotik'ten alırsınız. Toplamda altı bin üç yüz yirmi beş T L'ye yüz kırk dört hertz bir M S monitör dahil güçlü bir oyun bilgisayarına sahip olabileceksiniz arkadaşlar.
Teknobiyotik güvenilir midir diye soranlar var. Evet, Teknobiyotik güvenilirdir arkadaşlar. Arada sırada kötü yorumlar gelebilir, bazı terslikler olabilir. Ama şu aralar gerçekten çok yoğun bir dönemdeyiz. Pandemi dönemindeyiz. Burada talepler çok yoğun arkadaşlar. Yani stoklar istenildiği gibi çekilemeyebiliyor. O yüzden beş iş günü kargo süresini dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Şu an mesela bayram öncesindeyiz. Hatta bayrama girdik sayılır. Bayram dönemine girdik sayılır. beş iş günü içerisinde bu bayram dönemi dahil değil arkadaşlar. Tam olarak iş günü olması gerekiyor. Sokağa çıkma yasağının olmaması gerekiyor. Bu tarz şeyler çok dikkat edilmesi gereken detaylar. Yani bu sistemi aldıktan sonra yedi gün oldu hala gelmedi falan demeyin. beş iş gününü iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Onu tekrardan belirtmiş olayım. Bu videoda genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diyorum. Görüşmek dileğiyle.